Burnunu çaldım. Yo hayır, burnunu çaldı. Ey dostum, bana yardım etmelisin. Kravatımda bir şey var, beni öldürmek istiyor. Ne olur bana yardım et. Lütfen canımı yakma. Merhaba Bay Park Metre. Merhaba. Hey dostum, gel gel gel. Çiçeğimi koklar mısın? Hmm. Lol. Hmm. Selam dostum. Ah, ne yapıyorsun lan sen manyak? Level atladı. Ay bir bana yardım etsin, çantamı çalıyorlar. Ya sizi kurtaracağım güzel bayan. Ağaç gücü aktif edilsin. Geber patates. Hayır. Hmm, pasta. Aa, ne yapıyorsun lan? Benim karım ve çocuklarım var. No, hayır. Ölmek için daha çok gençtim ben. Oh tanrım, ben ne yaptım? Onlara onu çok sevdiğimi söyle ne olur. Baba. Aa, hayır. Hayır.
Pasta yaptım lan bak.
Vay, neli yaptı?
Pastalı pasta.
Şarkı söylerim.
Dans etmeyi severim.
Trenleri severim.
Hey adamım, yukarı baksana.
Vay şerefsiz, midemi çaldı.
Geber patates.
Bugün değil.
Haha, sonunda bir lamaya araba sürmeyi öğretebildim. Ama frensiz öyle gitti.
Doktor, içimde salak bir mutluluk var.
Nereden biliyorsun lan?
Oraya çık ve lanet olası yarışı kazan. Kurabiye isteyen var mı?
Trenleri severim.
Aydaki kutup ayısı.
Yo, kutup ayısı değilim.
<laughs> Okumayı bilmiyorum.
Kedi savaşı.
Hayır, sakın yapma. Benim kedilere alerjim var.
Oo.
Bu bayramda ne istiyorsun? Trenleri severim.
<laughs> La ve la ve la.
He, yalansa tren çarpsın ama.
Hey yeni köpeğime baksana, iyi edersin. Köpek mi? Dur bakayım. Aa, burada köpek falan yok ki. Aa!
Kanki sandviçimi gördün mü ya? Senin sandviçin benim. Az tutacağım mı şunu kanka? Eyvallah.
Ne yapıyorsun kanka? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun kanka, yapma.
Ezik yer çekimi.
Elveda dünya.
Tamam kanki, akşama maç var onu. Dur, dur birader, akşama maç vardı, nereye gittin ya? Hacı senin yüzüne ne olmuş? <laughs> Ben de onu diyorum, ne olmuş?
Kanka ne yapıyorsun ya? Delirdin mi hacı? Kendine gel ya.
Ali Sezai modundayım, kaçıl.
<laughs>
Tamam yavrum, şimdi kaktüse sakın dokunma, tamam mı? Seni doğuracağıma taş doğuraydım. Tatlım bebeğimiz yanıyor.
Ateş düştü yere yakar.
İnan bana onu yapmak istemezsin. Karşıyım bak, yeni kamera aldım, nasıl? Lan bu kamera değil ki.
Geber patates.
Tren gelir, hoş gelir.
Yo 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 hadi hadi.
Ben interneti bulacağım.
Ben bir kitap bulacağım. Oh.
Piyano! Hanginizin fikriydi lan bu? Karın seni aldatıyor.
Oh.
Hey genç insan, burada kaykay yapmak yasak.
Kapat çeneni dostum, sana soran mı?
Ben bir pasta olmak istiyorum. Yav yavrum. Güzel şapka moruk.
Eyvallah.
Ne safsın lan, yalan söylemiştim.
Sen de çok yüzsüzsün.
Tatlım yeni ayakkabılarımı nasıl buldun?
Sen bir koltuksun tatlım.
Benim de hayallerim vardı. Yaptım. Evet, zaman makinesi.
Aa kamera abi hangi kanal ya?
Çabuk suratıma vur. Ellerini kaldır, seni soyuyorum.
Asıl ben seni soyuyorum.
Ya nasıl yani ya? Lan zibidi zibidi yakala lan, atıyorum.
Yakaladım yakaladım yakaladım.
Mız savaşı. Uzaylı istilası. Peyniri atın.
Ben büyüdüğüm zaman aya uçmak istiyorum.
Büyümene gerek yok.
Hey Bobby, şu merdivenden düşmeyi bir daha yapsana. Tamam dostum. <laughs> Adamın dibisin lan.
Ay ne kadar güzel görünüyor.
Senin yanındayken mehtabın eyleyim ben. Lan öp artık şu kızı. Dünyada çok ender bulunan bir hastalıktasınız. Bebek sesi.
Ne haber küçük tosba?
Abo.
Kanka Street Fighter oynayalım mı? Hayır ya, hep dövüyorsun beni. Bunu kimseye söyleme. Ha tamam, okey okey. Bunları neden kafam attığını sorabilir miyim? Lan nimeti küçümseme putperest. At attır uçamaz. Ana. Şimdi sırada ördekler. Bak ağzından aldın lan, şimdi onu söyleyecek. Harbi mi? Eyvallah. Adamsın. Oğlum biz çok farklıyız lan. Bak burada küçük bir tosbağa var. Abo. Az tutacağım şunu kanka. Şimdi ağzına patlatacağım senin. Hayır, bugün empati yapın günü. Yo olamaz. Yık ye bir kere eller o numarayı. Abo.
Şimdi sana bir tane kapatacağım. Hem de alnının çatına.
Yapma!
Bu okul hayatta kalma okuldur beyler. Sen kaldın.
Burada borazan çalmak yasaktır.
Kafama sıkar giderim. Çat çut.
Kim o?
Ben kapı birader. Havuç göze çok yararlı diyorlar.
Beni kandırdı.
Mamu. Ne yaptın müdür?
Eyvah.
Annem ne kadar tatlı köpek.
Onun neresi tatlı? Onun bıçağı var.
Ne bıçak mı? Yenge vallahi ayıp oluyor bak. Haplıyorum, patlıyorum, şekerliyorum. Bu hamburger değil mi?
Hayır, ben eskiden bir inektim.
Çok uzaklardan ilginç şeyler göreceksiniz birazdan. My little pony, sevgilim pony, my little Vurun pezevengi. Oxford mezun olmama rağmen hala saat okumayı bilmiyorum. Ne çiziyorsun bebişim? Ne bileyim, böyle ayı çizdim işte. Baba çok sıkıştık, acil kedi lazım. Açsın bakayım ağzını, uçak geliyor. Hacı doktor yok mu doktor? Ben doktorum. Sazan avı.
Doğum günün için ne aldın?
Tabii ki yaş aldım.
<laughs> Patladı ya la. Hey, bıçaklarla oynayalım mı?
Neden olmasın?
Ama işte ben oynamayı bilmiyorum. Hanımefendi, oğlunuza sahip çıkın. Ödev yapıyor.
Vay ben öyleydim.
Hey babi, beni yemek ister misin?
Karşıyım, az önce yedim be.
Bok ye o zaman.
Bebeğim, akşam senden yemeğe çıkak mı?
Şey ama ben hayaletim ya.
E hayalet olman için ölmen.
E ben öldüm zaten hey o alo.
Kardeşim sen bir gel bakayım benimle dışarı. Geldim lan. Havada iyiymiş bugün ha. O benim havamdır kardeşim. Lan oğlum intihar etme, hayat çok güzel lan.
Haplıyorum, patlıyorum, şekerliyorum.
Oh ne yedik be.
Usta bana da orada yer atsana.
Hayır.
Yiyin artık beni.
Hasta oluyorum sana, midemde kelebekler uçuşuyor. Şişko patates, yarım kilo domates, şişko. Ben var ya çok uzun bir cüceyim. Hey dostum, şu mahkeme duvarı suratından kurtul. Tamam. Aydaki kutup ayısı. Bunu da çevireyim mi? Nasıl ya? <laughs> Ana murmuzu bu. Aa, ne? Renkli, renkli, renklendik.
Rica etsem beni yer misiniz?
I love you baby.
Ha, bebeğimi rahat bırak.
Ama anne sevişiyoruz biz. Doktor uzun zamandır hastayım. Ne zamandan beri? Şey... Saat kaç dostum?
Eee, kek zamanı.
Ee, dokuz buçuğa var.
Yiyin artık beni.
Bayan hesabı öder misiniz?
Hayır.
No Timmy ağlama lütfen. Timmy bu bizim en mutlu günümüz. Timmy bugün yapılır mı bu ya?
Ve adammış gibi davranan bir inek. Oğlum sen var ya harbi ineksin ha. Götün başın oynamasın. Ey çocuklar, inek muhabbeti yapmayın artık ha. Ya sevgilim bana çok güzel olduğumu söyledi. Hmm, bana da aynısını söylüyor. Sadece bana söyleyebilir. Aman tanrım, kocaman uçan koyunlar. Bulut lan o. Ben bırakılacak adam mıyım? Ben gerçek bir erkekle çıkıyorum, tamam mı? Kız haklı dostum, hadi bebeğim gel kaymaya gidelim. Seni A yüz birden aldık. En son keseceğim topunuzu ha, gidin kapınızın önünde oynayın lan. Abi ne haber? İyi valla. İyi geldi bir daha ver. Oğlum çok işsizsin lan. Sihirli bir şeyler görmek ister misin?
Hayır.
Ama şu küçük bebeğe bak. <laughs> Ama şu büyük bebeğe bak. Oha! Bu bir terör saldırısı. Bu kadar insanı hangi adam öldürebilir? Hadi bebeğim gel kay.